Hangisinde kaynaştırma harfi yoktur diye sormuş sorumuz bize. Kaynaştırma harflerimizi de buraya vermiş, açıklamasını yapmış. Yaşasın diye aklımızda tutabiliriz bunu. Ünsüz harfler görüyorsunuz. Y, Ş, S, N. A şıkkında bir şey var aramızda. Onu buldukça kaybediyoruz isteyerek demiş. İstemek kelimesine erek zarf fiil eki gelmiş ve burada bir kaynaştırma harfi kullanılmış. Dolayısıyla burada var. Avareyim, asudeyim, yorgunum, bilmiyorum neden sana vurgunum demiş şair. Avare kelimesine im ek fiili gelmiş ve burada bir yine kaynaştırma harfi kullanılmış. Burada da var. Yine gecikmişim, bağışla sevgilim, sevgiye 10 kala, ölüme 5. Sevgi kelimesine e yönelme haleki gelmiş. Burada yine bir kaynaştırma harfi var. Ben sana mecburum bilemezsin. Adını mıh gibi aklımda tutuyorum. Tutmak kelimesine yor eki ve şahıs eki olan um gelmiş. Burada fazladan bir harf var. Evet ama bu harf ünsüz mü bakın? Hayır değil. Bu harf ne? U. Biz buna ne diyoruz? Yardımcı ünlü diyoruz. Yani bu kaynaştırma harfi değil, yardımcı ünlü. Dolayısıyla cevabımız Denizli. Ben sana gülüm derim, gül sana benzediği için ölümsüz. Yazdığım bütün şiirler sana başlayan bir kitap için. Başlamak kelimesine an sıfat fiil eki gelmiş ve öncesinde ne var tabii ki? Kaynaştırma harfi var. Cevabımız Denizli. Soru varsa yoruma.